Merhaba, bugün gezilecek yerler listemizin zirvesinde, yani kelimenin tam anlamıyla zirvesinde bir yeri, e, Nemrut Dağı'nı konuşacağız. Devasa taş heykelleri var, müthiş bir manzarası, bir de tabii çözülmeyi bekleyen sırları. Gelin birlikte bakalım bu eşsiz yere. Adıyaman'da Kahta ilçesinde biliyorsunuz, tam iki bin yüz elli metre yükseklikte. Yani sadece bir dağ değil, burası e, aynı zamanda tarih, sanat ve gizemin buluştuğu bir anıt sanki. bin dokuz yüz seksen yedide UNESCO Dünya Mirası listesine girmiş, seksen sekizden beri de Milli Park statüsünde. Çok değerli bir yer. Hatta oraya ulaşmak bile ayrı bir macera. Perre Antik Kenti'nden başlıyorsunuz, Karakuş Tümülüsü, Cendere Köprüsü. Böyle tarihi duraklardan geçerek zirveye varıyorsunuz. Çok etkileyici bir rota.
Kesinlikle öyle. Nemrut'un asıl olayı bizi ta milattan önce birinci yüzyıla Kommagene Krallığı dönemine götürmesi aslında. Kral birinci Antiochos Theos, e, tanrılara ve atalarına minnettarlığını göstermek istemiş. Bir de tabii kendi gücünü pekiştirmek için milattan önce altmış iki yılında dağın zirvesine kendi anıt mezarını yaptırmış. Yani bir tümülüs.
Tümülüs, yani bu yapay bir mezar tepesi gibi bir şey değil mi? Önemli kişiler için yapılan.
Aynen öyle ve sadece tümülüs değil, yanına devasa heykeller de diktirmiş. Tanrıların ve kendisinin heykelleri. Burası hem tanrıların hem de kralın onurlandırıldığı kutsal bir alan. Buna da hierotesyon deniyor.
Hierotesyon. Yani hem mezar hem tapınak gibi mi? İlginçmiş.
Evet, kutsal bir kompleks diyebiliriz.
Peki kralın kendini tanrılarla bir tutması, yani kendi heykelini onların yanına dikmesi, bu o dönem için bayağı iddialı bir şey değil mi?
Hem de nasıl? Kesinlikle çok iddialı. Şey, Antiochos krallığını hem Yunan yani Batı hem de Pers yani Doğu dünyasına kabul ettirmeye çalışıyordu. Bu anıt onun hem tanrısal bir soydan geldiği iddiasını hem de Doğu'yla Batı kültürlerini birleştirme vizyonunu gösteriyor aslında. Heykellerdeki o tarz karışımı da bu yüzden. Helenistik ve Pers üslupları iç içe geçmiş. Bu iki büyük güç arasında tampon bölge olan bir krallık için e, çok önemli bir diplomatik ve kültürel mesajdı.
Anladım, anladım. Bu yüzden Doğu ve Batı uygarlığının köprüsü deniyor demek ki Nemrut için. Mantıklı.
Aynen öyle.
Peki şu devasa heykeller dağın iki yanında Doğu ve Batı teraslarında sıralanıyorlar değil mi? Antiochos, tanrılar, tanrıçalar, koruyucu olarak kartallar, aslanlar falan. Çoğu zamanla hasar görmüş tabii, özellikle gövdeleri ama o dev başlar.
Onlar hala inanılmaz etkileyici duruyor. Fotoğraflarda bile insan büyüleniyor.
Evet evet, o baş heykelleri Nemrud'un simgesi artık. Yani yüzlerindeki o ifade, işçilikteki detaylar. Düşünün iki bin yıl öncesinden bugüne gelmiş. Ama belki de en eee, şaşırtıcı kısımlardan biri Batı terasındaki aslanlı horoskop.
Aa, evet. O kabartma, üzerinde yıldızlar olan bir aslan figürü vardı.
Hı hı.
Tarihteki bilinen en eski horoskoplardan biri olabilir diyorlar. Bu ne anlama geliyor tam olarak? Nedir bu horoskop?
Bu gerçekten de eşi benzeri olmayan bir eser. Aslan figürünün üzerinde on altı ışınlı üç yıldız var ki bunların Mars, Merkür ve Jüpiter gezegenleri olduğu düşünülüyor. Bir de Ay figürü. Bu kompozisyonun Kral Antiochos'un tahta çıktığı ya da işte çok önemli bir dini olayın yaşandığı belirli bir tarihi, muhtemelen M E yedi Temmuz altmış ikiyi işaret ettiği tahmin ediliyor.
Vay canına, yani bir takvim gibi mi?
Gibi de denebilir, evet. Bu bize sadece Kommagene Krallığı'nın astronomi bilgisinin ne kadar ileri olduğunu göstermiyor, aynı zamanda antik dünyada gök olaylarına ne kadar önem verildiğini de kanıtlıyor. Paha biçilmez bir şey bu.
İnanılmaz gerçekten. Peki bunca görkem, bunca yapı, e, ama Kral Antiochos'un mezarı hala bulunamadı değil mi? Yani bin sekiz yüz seksen birde Alman mühendis Karl Sester keşfetmiş burayı. O zamandan beri kazılar yapılıyor ama
Evet, maalesef bulunamadı. O devasa tümülüsün içi hala bir sır perdesi. Antiochos'un mezar odasının o tepenin, tümülüsün derinliklerinde saklı olduğuna inanılıyor ama bugüne kadar yapılan teknolojik taramalar, işte jeoradar çalışmaları falan kesin bir sonuç vermedi.
gizemini koruyor yani.
Aynen öyle. Bu çözülememiş gizem Nemrud'a ayrı bir mistik hava katıyor tabii. Arkeoloji dünyası içinde hala büyük bir merak konusu. Belki de kral mezarının sonsuza dek bulunamamasını istemişti, kim bilir.
Bu gizemi, bu atmosferi yerinde yaşamak isteyenler için şunu da ekleyelim o zaman. Nemrut sadece tarihiyle değil, iklimiyle de insanı şaşırtabiliyor. Hazırlıklı gitmek lazım. Yani iki bin yüz elli metreden bahsediyoruz. Aşağıdaki Atatürk Baraj Gölü iklimi biraz yumuşatmış olsa da özellikle gün doğumu ve gün batımı saatleri yazın ortasında bile çok soğuk, hatta dondurucu olabiliyor.
Evet, evet, çok doğru bir hatırlatma. O muhteşem manzarayı izlerken donmamak için yanınıza mutlaka kalın bir şeyler, bir mont, bere falan almak şart.
Kesinlikle.
Peki tüm bu anlattıklarımız sizin için, yani bizi dinleyenler için ne ifade ediyor? Nemrut Dağı, hani gidip sadece taş heykellere bakıp dönülecek bir yer değil.
Burası, Doğu ve Batı medeniyetlerinin sanatta nasıl buluştuğunu, antik çağ insanının evreni nasıl gördüğünü, bir kralın ölümsüzlük arayışını ve hala çözülmeyi bekleyen bir sırrı, hepsini aynı anda sunan katmanlı bir deneyim aslında. O iki bin metrenin üzerinde, o nefes kesici manzarada tarihe dokunmak. Gerçekten unutulmaz bir his.
Şunu bir düşünün. Acaba o devasa tümülüsün metrelerce altındaki gizli odalarda, Kral Antiochus'un mezarının yanı başında ne gibi hazineler veya tarihi aydınlatacak, belki de hiç bilmediğimiz bilgiler yatıyor olabilir? Bu anıtların asıl amacı sadece bir mezar olmak mıydı, yoksa ötesinde başka anlamları da var mıydı? Bize Kommagene dünyası hakkında daha neler fısıldıyorlar acaba? Böylece bir gezginden yorum saatinin daha sonuna geldik. Yeni yerlerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.